Şimdi ben size bu videoda şöyle bir şey desem. Arkadaşlar bakın, İngiltere'ye gelmek çok kolay. Hiç de öyle milletin abarttığı kadar zor falan değil. Yani bir kere öğrenci vizesiyle girebiliyorsun. Yani çok reklam yapmak istemiyorum ama Study Course'da mesela bir aylık bir İngilizce kursu ayarla. Hani bu bir reklam değil ama bir aylık bir İngilizce kursu ayarlayın. 6 aylık vize veriyorlar zaten. Bize de öderseniz bir 300-500 sterlin, yani danışmanlık ücreti olarak. Ne olur? İşte gelirsiniz. Geldikten sonra da burada 6 ay vizeniz var zaten. Çalışırsınız. Ondan sonra bir şekilde burada kalırsınız. İşte oturum alırsınız belki. Ne olur? Kaçak olur. Belki işte çok kötü yerlerde, çok kötü şartlarda çalışırsınız. Size pek fazla insan gibi muamele etmeyebilir. Buradaki işte akrabanız bile zannettiğiniz ya da işte arkadaşınız zannettiğiniz insanlar size en ağır işlerde çalıştırır ama bir şekilde kalırsınız. Ya da fark etmez, mesela belki esnafsın sen orada. Başka bir vize var. Diyelim senin bir marketin var, senin bir restoranın var. Başka bir vize var. O da tek temsilci vizesi. Ne yapıyorsun? Buraya temsilci olabiliyorsun. Yani senin Türkiye'de açtığın marketin buradaki bir temsilciliğini açabiliyorsun desem mesela. İşte bize de bir 2000-3000 sterlin danışmanlık ücreti bunun için verseniz. Bir de vizeniz çıkarsa da gelirsiniz. Ah ne güzel yani. Burada İngiltere'de 5 sene sonra 6 sene sonra da vatandaş olursun desem. Ya da ya işte burada sana biz şirket bulacağız. 2000 pound ver bize ama yani bir şirket bulamazsak 500'ü yanar. 1500'ünü geri iade ediyoruz canım. Biz çok dürüstüz desem. Ve çok reklam yapmıyorum ben dil okulu ile ilgili. Yani ama Study Course diye de bir kurum var. Yani onlar bu işi yapıyorlar. Çok da iyi okullar var listelerinde. Ama reklam yapmıyorum. Study Course'a gidebilirsiniz. Study Course güvenilir. Study Course yani tanıdık insanlar. Biz de girdik sitesine. Acayip de güzel desem. Ne kadar inandırıcı olur sevgili dostlar. Bunların yani hiçbirisinin gerçekçi olmadığını akıllı olan insanlar bilirler. Ya ben böyle o bir aylık dil kursuyla 6 ay vize vesaire diye bir video çekmiştim. Onun altına ya ne cahil insanlar, ne cahil gençler var ya. Gerçekten ya. Sen bizim burada ne olduğumuzu biliyor musun? Şöyle de böyle de. Neler saymışlar böyle yazmışlar yani. Allah'tan küfür müfür hakaret yazan yok. Zaten öyle şeyleri onaylamam da yorumlarda. Her neyse yani bakın bir şeyin olumsuz olması, olumsuz konuşulması belki de sizin için doğru olan o. Çünkü gerçekler bu. İnsanlar sizi kandırmaya çalışıyor. Farkında değil misiniz? Bir aylık dil kursuyla bir kere vize alamazsın zaten. Yani şartların uygun değil. Sen zaten ilkokul, ortaokul, lise mezunuysan zaten alma ihtimalin çok düşük. Birçok finansal şartların zaten uymadığı için vize alma ihtimalin düşük. Adam seni kandırmaya çalışıyor. Farkında değil misin? Senin 150-200 pound'unu almaya çalışıyor. Vize çıkmadığında zaten yanacak o para diyor yani. Onun derdi o zaten yani. Orada Türkiye'de 50 pound, 100 pound kazandığı zaman Senden aldığı para 100 pound bugün 1800 TL. Ya 1800 TL 5 kişiden alsa 10 kişiden alsa zaten ayını kapatıyor. Adam bunun derdinde, farkında değil misin? Adam tek temsilci vizesini marketi sana burada açtırmaya çalışıyor. Yani böyle bir vize türü var, okey, ama senin o vizeyi alma ihtimali %1 bile değil. O öyle bir şey olsa zaten insanlar sıraya girer ya. Yani yüz binlerce insan sıraya girer. Türkiye'de benim her gün en az 10 kişi, 15 kişi ya mesaj ya bir şey her yerden yazıyorlar. Cevap veremiyorum hepsine ama ya insanlar buraya gelmek istiyor. Evet, anlıyorum. Biz zamanında bas bas bağırdık. Sadece biz değil, ben değil, bir sürü arkadaşımız, bir sürü avukatlar. Bakın Ankara Anlaşması diye bir şey var. Müthiş avantajlı. Bu Türklere ben öyle söylüyordum. Kasr-ı Şirin Anlaşması'ndan sonra Türkiye'nin <laughs> imzaladığı en başarılı anlaşma diyordum. Bu kadar şartları Türklere göre çok iyi olan bir anlaşma bitti. O dönem bas bas bağırdık. Hatta bazı insanlar buraya geldiler. Burada birkaç ay sonra dayanamayıp döndüler. Dönmüşler yani. Şimdi mesela bana yazıyorlar. Ya işte tekrar gelebilir miyiz falan. Ya o kadar güzel bir fırsatı sen tepmişsin. Şu an artık o kadar zorlaştı ki bu. Scale up vizesi. Ya orada bize bir şirket bulsanız gelebilir miyiz? Geliyormuşuz öyle. Geçen bir tanesi diyor ki ya benim diyor arkadaşım diyor geldi abi oraya diyor. Benim arkadaşımın bir arkadaşı, daha doğrusu öyle oluyor. Benim arkadaşımın bir arkadaşı oraya diyor aşçı olarak gelmiş diyor. Hiç İngilizce bilmeden orada vize almış diyor. Ya yok öyle bir şey diyorum. Abi ama almış diyor. Git dedim, tamam sor. Yok ondan sonra öyle değilmiş de böyle değilmiş de Ankara Anlaşması'yla gelmiş o. Yıllar önce gelinen, 3 sene 4 sene önce gelinen bir vizeyi, yani 1,5 sene önce bitti de ondan önce başvurulan bir vizeyi şimdi yapıyormuş gibi bu kadar cahilliğin lüzumu yok ki yani. Yani heveslenmenin, ya ben sizlerin kandırılmanıza üzülüyorum. Bu kadar paraları kaptırmanıza üzülüyorum ya. Ben şu anda çıksam size bir umut vaat etsem, desem ki arkadaşlar bana bizim şirketimize 1000 pound verin. Ben size işte %50 ihtimal vizenizi garanti ediyorum. %50 ihtimal diyorum ama. Ya 500 pound çarpı 1000 kişi şu anda yığılır zaten. 500 bin pound. Oh, Allah bereket versin. Allah bereketini verir mi o haram paranın? Vermez. Yani size işte videoda çıkmış iki tane zıpır çocuk. Diyorlar ki sonradan ben anladım yani olayın tabii. Ben ilk videoyu çektiğim zaman zannediyordum ki onlar öyle masumane çekmiş. Adamlar zaten para almışlar, reklam yapıyorlar. Ondan para kazanıyorlar. Biz zaten yani işte bir firma bulduk falan, bir de böyle şeyler yani karşısındaki izleyiciler aptal yerine koyuyorlar. Ya biz bir firma bulduk, onlar çok dürüst. O dürüst firma işte işlerini şöyle yapıyor, böyle yapıyor. Bakın tekrar tekrar söylüyorum. Bu videoyu benim takipçilerimin dışında da çok insan izleyecek. Biliyorum çünkü başlıktan dolayı.
Bakın, İngiltere'ye şu an gelmenin tek yolu var. En mantıklı yolu, tek yolu yüksek lisans vizesiyle. Eğer İngilizceniz iyiyse, eğer üniversite mezunuysanız, eğer paranız varsa, yani 15.000 sterlin en az bir üniversite ücreti bir yıllık yüksek lisansı ödeyebilecek gücünüz varsa ve artı yaşam maliyetlerini en az 10.000 sterlin karşılayabilecek gücünüz varsa sadece yüksek lisans vizesi var. Abi, süper bir mühendisseniz, çok iyi bir mühendisseniz işe başvurursunuz burada. Ama sizi alabilecek firmalara. Çünkü her firma sizi alamaz işe. Çünkü bir firmanın sizi işe alabilmesi için şöyle şartları var. Gidecek burada devlete başvuracak, ilgili kurumuna. Diyecek ki ben bir mühendis arıyorum ya da şu tarz mühendisler arıyorum yıl içerisinde. Bunları İngiltere'de bulamıyorum. Türkiye'de bulabilirim ya da dünyanın herhangi bir yerinde bulabilirim. Tamam, okey. Devletin ilgili birimi o firmayı araştıracak, bakacak. Okey diyecek. Ona bir lisans verecek. Bu sene sen 4 kişi alabilirsin. Bu sene 10 kişi alabilirsin. Her neyse. Bu sene 100 kişi alan ancak büyük fabrikalar falan belki vardır. Ondan sonra onlar ilanlara çıkıyorlar. Sonra en iyi mühendisleri, en iyi yazılımcıları dünyanın her yerinden topluyorlar. Şimdi böyle bir firma abi bulabilir misin? Bulamam. Benim işim değil o. Siz eğer kaliteliyseniz zaten bulursunuz. Bana gelmenize gerek yok. Zaten Google'a yazdığın anda zaten iş siteleri var. Senin İngilizcen varsa bana ihtiyacın yok zaten. Ya da bizim gibilere ihtiyacınız yok. Para kaptırmanıza gerek yok. Vize için vize uzmanımız. Bizim ekibimizde Study Course'un ekibi var. Vize ekibi var. Vize aşamasında, yani işini bulduktan sonra vize aşamasında gelebilirsin. Ha, dünyanın farklı yerlerinde sen bir kaliteli, kendini yetiştirmiş, nitelikli birisiysen, dünyanın farklı yerlerinde iş bulmak istiyorsan onun için de bir firma kurduk. Employee5.com. Burada özgeçmişini ücretsiz olarak girersin. Herhangi bir ücret bize ödemene gerek yok. Ödemeyeceksin zaten. İşverenler ödeyecek. Seni bulmak için o siteye gelecekler. Senin gibi kaliteli birisini bulmak için bakacaklar, filtreleyecekler. İşverenler bize para ödeyecekler. Daha henüz de ödemiyorlar. Yani bir sene sonra falan ücret almaya başlayacağız. Eğer kendi kalitene inanıyorsan, İngilizcene inanıyorsan, dünyanın farklı yerlerinde iş yapabileceğine inanıyorsan, yazılımcıysan, mühendissen, mimarsan, dünyanın farklı yerinde, yani berbersen gelemiyorsun. Aşçıysan gelemiyorsun. Yani şu an için yok yani. İngiltere için konuşuyorum en azından. Diğer mesleklerdensen işte dediğim gibi yazılımcı, mühendis, mimar, mühendislik dallarında elektrik, elektronik olabilir, farklı inşaat mühendislikleri olabilir. Dünyada ihtiyaç olabilecek mesleklerde ve İngilizcen de varsa orada güzelce özgeçmişini oluşturuyorsun. En az %80 ve üzeri. Ki insanlar seni anlasın yani. %30, %20 yazanlar var böyle. Çok basit özgeçmişler var mesela. Üzülüyorum ben ya, diyorum ya bir İngiliz firma bunu görürse utanıyorum ya bir Türk olarak. Ya insanlar bir doldur değil mi yani? Sen yazılım mühendisi olmuşsun ama özgeçmiş doldurmayı bilmiyorsun. Ne kadar basit bir şey yani.
Her neyse bu şekildeyse employee5.com'u doldurursun. Ondan sonra bakarsın. Bak bu reklamımızı yapıyorum. Ama sizden bir ücret almayacağız zaten. Yani ücreti sizden alıyor değiliz. İşverenler aradıkları için, kaliteli insanları dünyada bulamadıkları, aradıkları için böyle bir yarış var. Her şirket <clears throat> özellikle yazılım dünyasında en kaliteli yazılımcıları kendisine çekmeye çalışıyor. Ciddi paralar ödüyorlar bunun için. Sen de bunun gibi bir niteliğin varsa yapabilirsin. Bugün değilse de o zaman 2 sene, 3 sene kendini yetiştirmen lazım. Öyle oturduğun yerden olmuyor bu. Aa, İngiltere'ye gidiyormuşsun, acayip para varmış. Kamyon şoförü oluyormuşsun, aşçı oluyormuşsun, usta oluyormuşsun, bilmem ne oluyormuşsun. Yorumlarda yazmış. Ben gelemezsiniz falan diye yazdım ya. Nasıl gelemezsin? Benim bilmem neyimin bilmem nesi gitti orada bilmem işte hiç İngilizce bilmeden adam 2 senedir 3 senedir orada diyor. İşte zaten onu diyorum. 3 sene önce Ankara Anlaşması vardı. Ya da oturacaksın, çalışacaksın sevgili dostum. O yorumu yazana söylüyorum. Yani niye bu kadar sinirli konuşuyorum? Çünkü gerçekten saçma sapan yerlere para kaptıranları görüyorum yani. Dün birisiyle görüştüm. Yani zaten günde 3-4 kişiyle görüşüyorum da birisi parasını kaptırmış ya. Dil okulu vizesi zaten sen vize çıkma ihtimali %10, %20 senin durumuna baktığımız zaman profile. Eğitim yok, İngilizce yok, para desen oradan buradan derme çatma. Sana nasıl vize versin İngiltere zaten? Çok güzel ayarlaman lazım. Yani durumunuzu bilin, Türkiye'de başarılı olmaya çalışın. Evet tam zor ama Türkiye'de şöyle zor. Ya sen Türkiye'de başarılı olsan dünyanın her yerinde de başarılı olursun zaten. Yani adamların zaten niteliksiz bir adama ihtiyaçları olsa ona göre bir vize çıkartırlar. İhtiyacı yok ki adamın, almıyor. Kaçak yollardan gelebilir miyiz? Bilmiyorum. Gelebilirsin belki. Gelenler oluyor. Ama nasıl geliyorlar ben de bilmiyorum. Zaten hiçbir şekilde de tavsiye etmem. Geldiğin zaman rezillik çekersin ya. Ha, dil okulu vizen çıktı diyelim. Buraya geldin diyelim. Hadi diyelim bir aylık dil okuluna başvurdun. Ve geldi buraya diyelim. Geldin buraya. Geldikten sonra çalışma iznin yok bir kere. Kaçak işlerde çalışacaksın. Seni bizim Türkler zaten tanıdıkların, akraban, eşin, dostun yanına gideceksin. Türkler normalde saate 10 pound işleri sana saate 5 pound'a çalıştıracaklar. Çünkü diyecek ki senin çalışma iznin yok. Ben de risk alıyorum diyecek. O da biraz haklı kendisince. Çünkü o da büyük risk alıyor. Ondan sonra 6 ay sonra vizen bittiği zaman da herhangi bir şekilde çalışma izni olmayacak. Kaçağa düşeceksin burada. Sonra devlet seni yakaladığı zaman mahkeme atılacaksın. Ya da ülkeni kötüleyeceksin. Türkiye'de bana işte zulmediyorlardı, ben işte PKK'lıydım diyeceksin. Ya da ben FETÖ'cüyüm demek zorunda kalacaksın. İltica edeceksin buraya yani. Ve damgalanacaksın. Türkiye Cumhuriyeti tarafından da damgalanacaksın. İltica demek zaten Türkiye'yi kötülüyorsun anlamına geliyor.
Dolayısıyla yani bunların hiçbirisi yol değil. Yani yurt dışına çıkmak için, özellikle İngiltere için konuşuyorum. Bunların hiçbirisi yol değil. Bir de ya kendinizi yetiştirmezseniz gençler, bakın burada aşağıya hep yorum yazıyor. Zaten birçoğu da o tarz saçma sapan yorum yazanların karakteri yok yani. Herhangi bir ismi yok orada. Mesela YouTube'da yorum yazmış adam, farklı bir şey yapmış yani. Hiç alakasız isimler, bir de böyle İngilizceden havalı isimler bulmaya çalışmışlar. Atıyor işte yani, bilmeden atıyor. Gençler kendinizi geliştirmeden, iyi derecede İngilizce bilmeden, iyi derecede bir eğitiminiz olmadan bir şey yapamazsınız dünya çapında. Maalesef yok. Yani yazılım, yazılım diyorum ya. Öğrenin. 2 senenizi alır, belki 1 senenizi alır, 2 senenizi alır ama 2 sene sonra dünyanın her yerinde bir iş yapabilecek hale gelirsiniz. Yani bu şekilde bir dünya çünkü. Yazılım ve İngilizceyi öğrendiğiniz zaman zaten süpersiniz yani. Öbür türlü o zaman Türkiye'de yerinizde, bulunduğunuz yerde en iyi işi yapın. Ya işin çakallığına kaçmadan, işin sahtekarlığına kaçmadan helalinden, dürüst bir şekilde, en iyi şekilde işinizi yapın. Ben gençlere seslendim biraz. Diğerleri zaten yani. Ya hiç mi yolu yok diyor. Var, evet var. Yani buraya yatırım yapmak istiyorsan, çok büyük yatırımlar yapacaksan o şekilde vizeler de var. Ama işte biz duyduk startup vizesi varmış. Ya startup vizesini kaç kişi alıyor dünyada? Ya da işte neydi, bir vize daha var. Onunla geliyor. Ya yok yani, yok. O kadar gelebilen yok. Adamlar kabul etmiyor zaten. Bir de şimdi Ukrayna'dan gelen göçmenleri alacak. Türkiye'den alacağı göçmene ihtiyacı yok artık burada. Şimdi 100 bin, 200 bin seçe seçe alacak Ukrayna'dan. Vize çıkartıyor. Vizeyi boşuna mı çıkartıyor? Seçe seçe alacak onları. Ukrayna'ya özel bir vize çıkartıyor. Seçecek, ihtiyacı olan 100 bin, 200 bin kişiyi alacak. Önümüzdeki onların çocuklarını da yetiştirecek. Onların çocukları da göçmen çocuğu olarak burada onlara işçilik yapacak. Hizmet edecek ülkeye. Adamlar planları böyle, stratejileri bu. 3 tane videoda işte insanlar sizi kandırmaya çalışıyor. Yani o videoları izleyip heyecanlanıp bayağı kazık yiyorsunuz. Yani direkt kazık yiyorsunuz, o kadar söyleyeyim ya. Zaten zor zahmet biriktirdiğiniz 3000 4000 TL'yi adama veriyorsunuz. Ondan sonra o paralar gidiyor. Üzüldüm ya, dün adamın ne kadar çok parası gitmiş ya. Ve kaç kişinin de bu şekilde kandırıldığını duyuyorum orada. Ben bir kişinin kandırıldığına şahit oldum. O kaç kişi kandırılmış ya, duyuyorum oradan buradan yani böyle. Yazık etmeyin. O videodaki zıpırlara falan da inanmayın yani. Onlar falan reklam almışlar, para almışlar işte oradan. 1000 dolar, 2000 dolar, 5000 dolara o videoyu çekmişler, bırakmışlar ortalığa. Sizleri kandırıyorlar. Oradaki firmaya da siz gidiyorsunuz, adını bilmiyorum firmanın, onun gibi firmalar. Onlar da kendilerince atıyorlar işte. Teknik olarak doğru. Bir aylık vizeye 6 aylık bir aylık dil kursuna 6 aylık vize veriliyor. Doğru. Sonra ne olacak? Vize çıkma ihtimalin zaten zayıf. Çıksa buraya geldiğin zaman ne yapacaksın? Hiçbir şey yok. Çalışamazsın, kalamazsın. Oturum vizesine dönüştürülmez. Bir de bir şey fark ettim. Olumlu konuşmayınca, ben size burada başında söylediğim gibi böyle gaz vermeyince o çok kötü oluyor. Gerek yok ya, kandırılmayın, kandırılmayın. Yani bu kadar.